T V'de canlı yayında sizlerleyiz. Güzel bir pazar sabahında, sabahın erken saatlerinde Gülbahçe Stadında günün ilk karşılaşması saat on bir itibariyle üçüncü sırada on dokuz puanla onuncu haftaya gelirken yedinci sırada on iki puanla bin üç yüz yirmi altı Pınarbaşı Spor onuncu hafta karşılaşmasında karşı karşıya geliyor. Kafayla uzaklaştırıyor Salih Can Durmaz. Daha sonrasında bir serbest atış. Samet İçeri yükseltti, kademe uzaklaştırıyor. Ortada kalan bir top. Şimdi Pınarbaşı dakikada sıfır sıfır. Şimdi Furkan araya girdi, sağ tarafa bırakıyor. Sağ tarafta Ahmet Yılmaz. Şimdi yetmiş yedi numara İsmail Kaplan kaptırdı topu. Hatalı pas, Enes Kaya araya girdi. Takım arkadaşını Oğulcan'ı buluşturma topla. Sağ tarafa dönüyor şimdi Arda. Serbest atış için topun başında Abdülsamet İskenderoğlu var. İki kişilik bir baraj. İçeri çevrilen top, kafa vuruşu az farkla dışarıda. sekizinci dakika. Ahmet'in pası, Kaptan Hakan. Sağ tarafa döndü Arda. Kendini unutturdu orada. Karşısında Ali Kerem var, geçebilecek mi? Pasını atıyor. Güzel bir pas, müthiş bir pozisyon kaçıyor değerli izleyiciler. Eyüphan. Bu arada bir atak gelişiyor. bin üç yüz yirmi altı ceza sahasına girdi. Şut ve gol! Şimdi oyunu genişleten Furkan Karagöz. Baskı var. Oğulcan Şanlı uzun oynadı. Göğüs kontrol, eller açık. Serbest dedi pozisyon hakemi. Ali Zırt'tan daha öncesinde el sağ tarafta yükleniyor. Şimdi İsmail daha öncesinde faul yaptığı hareket için on yedi numara. Ali Zırt'tan bir anda evet sarı kartını çıkardı. Sol taraftan şimdi Oğulcan gidiyor kaleciyle karşı karşıya. Şut! Şutunu atarken de yerde kaldı iki sporcu. Kaleci için kolay bir top. Oğulcan, Yiğit paylaşamadılar topu. Hatalı çıkış, top kaybı ve Yiğitcan Yürü. Karşısında Arda var. Enes Arda top oyun alanında devam diyor. Abdullah Bargın ellerini kaldırdı ama devam. Şimdi yapılan hareket faul. Müsabakanın hakemi. Müsabakanın hakemi.
Hızlı hücum. Bayrak şimdi kalkıyor. on bir numara Enes Kaya için değerli izleyiciler. Spor severlerimize bir kez daha söyleyelim. Beyaz formasıyla BEYAZIT GENÇLİKSPOR, beyaz ağırlıklı, yeşil ağırlıklı ise evet on bir numara offside Enes Kaya. Bu pozisyonu tekrar izle devam ediyor. Şimdi kalktı, arkadan müdahalesi, topu alamadı. Çizgi üstünde paralel. Şimdi çıkıyor, bir sarı kart daha çıktı. Evet, yedi numara Yiğit çok ıslak. Zaman zaman sporcuların kaydığını, topun da yere temasından sonra hareketlendiğini, hızlandığını söyleyebiliriz. Şimdi hareketleniyor Enes Kaya, yerde kalıyor. İsmail Kaplan, Hakan, Hakan Ali Kerem, sert bir faul, düdük çalıyor.
Adam adama, adam adama.
Serbest atış şimdi. İsmail orta, kafa vuramadı Oğulcan. Arka tarafta seken top uzaklaştırılıyor. Enes Kaya güçlü fiziğiyle yıpratma çabası. Verkaç başarılı. İsmail Kaplan faul bekledi, yerde kaldı. Devam diyor müsabakanın hakemi. Devam edemiyor müsabakaya. Şimdi durdu. Şimdi Yiğit, Enes, Ahmet. Ahmet şöyle bir baktı. Sol tarafta bindiriyor İsmail. Yüksek bir orta ancak Beyazıt Spor'un beklediği orta bu değil değerli izleyiciler. Kaptan Hakan, Ahmet. yetmiş yedi numara İsmail'e yapılan hareket. Faul değerli izleyiciler. Ahmet Can Kesim ve Abdülsamet İskenderoğlu'nun serbest atış. İsmail Kaplan topun başında. Ellerini kullandığı için sarı kart. Orada beş numara bin üç yüz yirmi altı Pınarbaşı Spor için iki sporcuya da sporcu. Orta, kafa vuruşu az farkla dışarıda. Enes Kaya. Enes'ten önce kafayı vuran Samet. Uzaklaştırıyor Salih. on yedi numara offside. Melikcan Aladağlı. Hala Ahmet Can Kesim. Şimdi toptan önce, oyun dışına çıkmasından önce düdüğünü çalıyor. Hakem içeri çevirdi. dokuz numara şut ve gol! Furkan Onur Şahin.
Serbest atış kullanacak şimdi sol taraftan. Tehlikeli bir nokta. Orta içeri. Kafa vuruşu. Kaleciden dönüyor. Pozisyon devam ediyor. Kaleci Ümit. Bu pozisyonda da Enes Kaya'nın kafası. Şimdi bir kez daha Enes Kaya. Kaleciye yapılan hareket faul. Daha öncesinde ilk faule geri döndü. üç numara Murat Büyüktanır. dört kişilik bir baraj var. kırk ikinci dakika. İlk devre sonuna çok yakınız. Yerden çalışılmış pozisyon. Temas var. on dört numara Samet. Evet, bu pozisyonda Ahmet faul alırım diye bıraktı kendini. Arda sağ kanattan yükleniyor şimdi. Ali Kerem yanında ortasını yapıyor. Kaleci yerinde ve zamanında. Arda araya girdi yine. Yiğit. Yiğit'e yapılan hareket. Faul. Sarı kart dokuz numara. Bu arada artı bir. Artı bir serbest atış kullanıldı. İsmail içeri çevirdi. Kim elle oynama beklentileri var. O pozisyonu bir daha izleyelim. Atak yönünü şimdi sağ tarafa döndü. Arda. Arda. Arda içeri ortası. Kaleci. Takım arkadaşları anlaşamadı. Karambol. Dönen top. Şut kaleci. Kaleci neler çıkardı neler. Sağ kanatta Salih. Salih yüklendi. Arka tarafta kafa vuruşu. Yararlanamadı Melikcan. Daha öncesinde offside. Kaptırdı topu. Kaleci Can Kırmızı. Baskı var İsmail'den. Alamadı topu. Ahmet'e bırakmak istedi. Bırakamadı Enes. Şimdi serbest atış. Berat. Derin bir orta. Kaptan hareketlendi. Kademe orada Ali Kerem geçit vermedi. Yapılan hareket faul diyor müsabakanın hakemi. yedi numara Yiğit Tayoğlu. Topu Ahmet kafayı vurdu. Araya giriyor Furkan. Furkan'ın ortası kademede Berke başarılı. Dönen top. Bir anda Abdüsamet'in önünde. bin üç yüz yirmi altı Pınarbaşı Melikcan topu hala çıkarmadı. Dönen top. Şimdi topla buluşan Furkan. Sağ kanatta
Beyler yerleşin. Furkan nereye? Furkan!
taç atışı, elle oynama diyor. Orada uzak noktada gözükmüyor değerli izleyiciler. İçeride tehlike geçmedi. Kademede Samet. Daha öncesinde kaleci Can. Yerde yatan içinde tehlike yaşamak istemiyor. Yapılan hareket faul. Enes Kaya yerde kaldı.
Ahmet gidiyor şimdi. Sağ kanatta Beyazıt Spor hata. Şut! Az farkla. Kaleci çeliyor son anda. Yiğit forvet ile orta geliyor. Kafa vuruşu. Dönen top arka tarafta. Kaleci çeliyor yine. Can Kırmızıçiçek. Günün başarılı ismi bu dakikaya kadar yine Can Kırmızıçiçek. Günün başarılı ismi bu dakikaya kadar. Yatarak müdahale, serbest atış. Yardımcı hocası. Salih araya girdi. Salih araya girdi. Şut. Ümit kurtarıyor. Orta içeri arka tarafta. Dönerek vuruş top. Bir kez daha Can Kırmızıçiçek. Değerli izleyenler, Enes Kaptan Yiğitcan araya girdi. Kontratak. Şimdi top kaybı bir kez daha. Yiğitcan serbest atış için geliyor. Ve şimdi zaman zaman okumaya çalışıyorum. Maç sonucu hakkında yorumlarınızı merak ediyorum değerli izleyenler. Şimdi Ahmet Can Kesim topla gidiyor, pasını attı. Topla buluşan Yiğit kaleci karşı karşıya, şut! Can Kırmızı Çiçek bir kez daha geçebilir. Bir kez daha orta alanda şimdi Ahmet arkadan yapılan hareket. Evet, sarı kart görüyor sekiz numara Ahmet Yılmaz da. Evet, sarı kart görüyor sekiz numara Ahmet Yılmaz da. Ve iki numara Arda'ya kırmızı kart geldi. Dakika şimdi.
Adamlar yatıyorlar. Sen göster burası, göstersene kartını.
Kaptan Yiğitcan şut az farka. Kaleci Ümit Şengül. Spor topu uzaklaştırdı. Kaptan Yiğit. Yiğitcan yürü. Verkaçlarla, dripliklerle içeride. Yatarak müdahale. Kaleci Ümit Gümüş. Oldu. Serbest atış değerli izleyenler. Sarı kart geliyor. on numaraya. Abdülsamet sarı kart görüyor. Diyor.
Yönetici Cem Uzun sarı kart görüyor. Bursa Amatör Spor Kulüpleri Federasyon T V'de yerde kalan Enes Kaya serbest atış diyor müsabakanın hakemi. Tribünlerde bir hayli gergin. Topu alıyor Enes Kaya. Yapılan hareket avantaja bıraktı. Şimdi geri dönüyor. Kartını çıkarıyor değerli izleyiciler. Evet. İkinci sarı ve kırmızı kart geliyor. beş numara izleyiciler. Evet. İkinci sarı ve kırmızı kart geliyor. beş numaraya.
Bravo hocam, bravo.
Yerinde bir kart oldu. Avantaj kaybı. Gol geliyor bu arada. Pozisyon geçti. Beyazıt Spor golü bulacak. Yardım Egemen. Orada beş numara Berke de pozisyona dahil oluyor. Furkan, Onur, Şahin. Çok gergin bir maç. Şimdi Berke de yükleniyor içeri. Korner atışı kullanıldı. Arka tarafta şut ve gol! Berat Karakaya. Beyazıt Spor orada Yiğit. Kadem Yiğit yerde kaldı. Faul yapan Salih Can Durmaz. Sarı kartı yok yirmi numaranın. Evet, çift sarı olmaz, onu ifade ediyorum. Serbest atış kullanıldı. Maça dönelim. Arka tarafta kaleci Can Kırmızı Çiçek. on beş sarı kart, iki kırmızı kart. Dönen top Can Kırmızı Çiçek bir pozisyon daha kurtarıyor. beş tane net pozisyonu çıkartan Can Kırmızı Çiçek. Dönen top devam diyor müsabakanın hakemi. Bir kez daha kaleye şut ve gol! Egemen'in golü iki iki oluyor. Ve son seksen dördüncü dakika değerli izleyiciler. on numara Egemen sarı kart görüyor. Ve bir kez daha taçta oyun başladı.
Ya Allah belanızı versin.
Oldu. Şimdi sol kanata atak tazeliyor. Enes topu aldı.
Enes Kaya. Arka tarafta Murat. Murat'a yapılan hareket faul. Ramiz'in hareketi.
Oynadı. Oynadı.
Bir kez daha başladı. Seken top arka tarafta Yiğit topu oyun anda tutabildi mi? Evet, tuttu, içeri girdi. Ortasını yaptı arka tarafta ters bir vuruş. Kaleciye göğüs pası. Can Kırmızı Çiçek. Maçta neye davet ediyoruz taraftarları? Evet, Beyazıt Spor taç atışını kullandı. Kaptan Samet'e takıldı. Dönen top serbest atış. Şimdi Abdülsamet hızlı başladı. seksen dokuzuncu dakika. Serbest atış kullanıldı. Arkadan hareketler. Murat Büyüktanır'a faul diyor yaptığı hareket nedeniyle. Ramiz'in üzerine yüklendiği için değerli spor severler. Furkan Onur yüklendi. Şimdi Ali Kerem Yoldaş sol kanatta. Arka tarafta Ramiz daha önce offside.
Ramiz gel, Ramiz gel, yüzde yüz gel. Ramiz
Enes imzasını atmıştı. Şık bir çalım Kenan'dan. Oyun dışı kaldığı zaman şimdi bir kez daha iki iki eşitlik var. Kaptan vuruyor kafayı. Hakan uzaklaştırdı. Şimdi Salih doldurdu içeri. Furkan Onur. Yapılan hareket faul değerli izleyiciler. İşte. Serbest atış. Kaleye gidiyor ve gol! Golü atan uzaklaştırma çabası Onur'dan önce kademede Berke. Dönen top kaleciye kadar geliyor. Kaleci Can Kırmızı Çiçek. Yapılan hareket faul dedi müsabakanın hakemi.